Gemi manevra aldı ona göre.
Gemi manevra almış.
Çıkamayız ki ya.
Aa, o burada kalmış. Aa, gir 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 gir.
O geçti, çok geçti ya.
Dok be. Atladı atladı. <laughs> Atladı.
Bakalım atlayabilecek. Bakalım atlayabilecek mi? Atlayamadı çünkü yeri ayarlayamadı. Evet. Atladı mı? Atlayamadı çünkü branda. Atladı mı? Atladı mı? Atladı arkadaşlar. Atladı. Ama kara...
Allah atladı. At Karaköy şey neydi lan bunun adı? Karaköy, heyecandan adını unuttum. Karaköy, Karaköy koş.
Nerede?
Lan koş, Karaköy'e koş.
Koşuyorum, kapat.
Helal be, sinyoruma bak be. <laughs>